Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için otuz üçüncü bölümden muhteşem bir replik getirdik. İşte sizler için yayınlıyorum. Seni bulmaktan önce aramak isterim. Seni sevmekten önce anlamak isterim. Seni bir yaşam boyu bitirmek değil de sana hep yeniden başlamak isterim. Sizce bu sözler kime ait arkadaşlar? Bence Serkan'a ait tabii ki de. Anlaşılan bu akşam bizlerin tam gönlünce olan bir bölüm geliyor. Bakalım Serkan her şeyi hatırlayacak mı? Yoksa Eda'ya yeniden aşık mı oluyor? Tabii ki tüm bunların hepsinden bu akşam Fox T V ekranlarında haberdar olacağız. Herkesi saat dokuzda Fox T V ekranlarında görmek istiyoruz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.